Merhaba arkadaşlar. Bugün edebiyat derslerini birlikte işlemek için başlamış bulunuyoruz. Edebiyat deyince aklımıza gelmesi gereken şeyleri sizinle beraber, benimle de yanımda olan Pelin hocamla bir konuşmak istiyorum. Pelin, öncelikle sanat nedir? Sen sanat dediğimizde ne hissediyorsun veyahut da ne düşünüyorsun?
Sanat ne demek? Ee, insanın duygularının, düşüncelerinin dışa vurumu. Yani ister yazıyla olur, ister resimle olur, heykelle olur.
Dışa Hı hı. Evet.
Yani bir e, bir şey çıkartmak, bir e, eser çıkartmak.
Hı hı. Yaratıcı düşünce diyebiliriz.
Evet.
Sanat dediğimiz e, tanımını yapacak olursak, teşekkür ediyoruz yorumunuz için. E, bir duygunun, tasarının ya da güzelliğin çizgi, renk, biçim, ses, söz ve ritim gibi unsurlarla estetik bir değer taşıması, etkili bir biçimde anlatılmasına sanat diyoruz. İstiyorsanız onlara bir e, formülize edecek olursak, öncelikle duygu ve düşünce bizim için önemli olan. Duygu, düşünce. Bunun yanında tasarı olmalı. Tasarıdan sonra tabii ki en önemli unsurlarımızdan bir tanesi güzellik olmalı. Bunların her birinin toplamının harmanlanmış şekli çizgisel olabilir, renk olarak olabilir veyahut da ses, söz anlamlarında bir araya getirilmiş kavramlar olarak aldığımızda son halinde bizim elde edeceğimiz estetik, güzellik ve sonuç olarak sanat dediğimiz bir bilim dalı ortaya çıkmış olur. Sanatı bu şekilde yorumlayabiliriz. Bundan sonraki süreçte zanaatin ne demek olduğuna bakacağız. Zanaat dediğimiz, e, zanaat hakkında bir bilgin var mı Pelin? Veyahut da bir şey düşüncelerini alalım.
Ee, zanaat, e, bir sanat eserlerinin mesela şu aklıma geliyor.
Hı hı.
Ee, yeni bir şey ortaya çıkartmıyor.
Hı hı.
Aynı şeyi tekrarını yapıyor. Mesela Da Vinci tablosunu çizmiş, onun kopyalarını yapanlar zanaatkar oluyor.
Hı hı.
Yanlış mı biliyorum?
Aslında biraz daha farklı düşündüğünden onu şu şekilde anlatabiliriz. Zanaat dediğimiz sanatçının kardeşi gibidir. Ee, üretkenlik tabii ki, yaratıcılık tabii ki olmalı ki biz yapılan işin emeğinin karşılığını aldığını veyahut da onu orada görebildiğini bilelim. Önemli olan sermayeden çok, yani yaratıcı fikirden çok nitelikli emeğe dayalı. Yani burada öncelikli olarak bir emek olmalı. Emekten sonra öğrenimin yanı sıra el becerisi önemlidir. El becerisi dediğimiz e, ve ustalık gerektiren işlevsel durumlarda zanaat ve zanaatkar olarak karşımıza gelir. Zanaat aslında bir meslek dalının topluca oluşturulmuş genel bir ismi. Bu tür mesleklerin erbabına da zanaatkar diyoruz. Bu üçünün toplamında ortaya çıkan meslek grubunun asıl ismi zanaattır genel anlamda. Zanaatkarları da sıralayacak olursak aklımıza gelenleri yazalım. Tabii ki marangozlar olabilir veyahut da e, kunduracı, fakat üretim anlamında üretimini yapmalı ki,
Karikatürdeki gibi yani.
evet, karikatürdeki gibi marangoz, kunduracı veyahut da sarraflar yani kuyumcular, ama altınla uğraşan veyahut da altınla satan değil, bunun yanında altını üreten, işleyen kişi de olmalı zanaatkar olması için. Bunun dışında devam edecek olursak edebiyat nedir? İşte bizi ilgilendiren asıl meselenin, yani asıl tanımımızın bulunmuş olduğu yer. Edebiyat denildiğinde insanların genel anlamda aklına gelen şey e, hep romanlardır, şiirlerdir veyahut da güzel konuşmadır. Tabii ki buna biz yanlış demiyoruz, doğru da. Fakat edebiyatın kendi içerisinde tanımını yapacak olursak kesin bir tanıma sahip olmamakla birlikte herkes de farklı bir yoruma açıktır. Hislerimizin bizde uyandırdığı, kendimizde beğeni uyandıran söz ya da yazılara edebiyat denir. Önemli olan burada beğeni, beğeni yanında heyecan ve yorum anlamında bizde uyandırdığı dediğimiz durumlar. Bunların her birinin bizde şekillendirilmiş hali söz olarak veyahut da yazı olarak karşımıza gelebilir. Edebiyatın amacı ise söz ve yazıyı kullanarak dili güzel kullanmaktır, güzel konuşmaktır ve anlaşılabilir olması. Yazmış olduğumuz duygu düşünceleri kağıda dökerken anlaşılabilir olmasına dikkat etmemiz edebiyat anlamındaki yapmış olduğumuz tanımdır.